Yaptığımız şu anda tek şey, biz şu anda ölünün arkasından bile gerçekten üzülmek yerine saçma sapan şeyler yapıyoruz. Sosyal medyada ölünün tırnaklarının çıkarıldığını gördüm. Tabii ki çıkarılacak bu tırnaklar ya. O kız, gencecik kız tırnaklarla mı gömülecekti? Tırnaklarla mı gidecekti? Ve tırnakları çıkaran kız hüngür hüngür ağlarken insanlar buna sosyal medyada reklam yapıyor dediler. Ya yapmayın kardeşim bunu. Yapmayın, ne olur yapmayın. Böyle bir şey mümkün değil. Ya da son aşamada artık gidişinin belli olduğu dönemlerde diyelim. Gerçi bunu ancak bilemeyiz. Allah bilir. Ama ona bir doğum günü partisi düzenlendi ve kıyafetini için bir sürü yorumlar yapıldı. Vay efendim kıyafeti için sponsor aranmış. Böyle bir dünya yok arkadaşlar ya. Öyle bir durumda bu aile kıyafeti düşünebilir mi yani? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Biz nelerle uğraşıyoruz ya? Bu kızı bu hale getirene kadar neler yaptık onları düşünelim. Şapkamızı önümüze koyalım. Yazık, bir genç gitti. Hayatı bitti.